Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Bugün yine cezalı oyun oynuyoruz. Herkesin oynadığı o zar atma oyununu oynuyoruz. Acıyı herkes yer. Nutella'nın üzerine dökülmüş acıyı herkes yiyemez diye düşündük. Şöyle bol bol.
Ben asla yemem bunu.
Şimdi başlıyoruz. Sen mi başlarsın ben mi?
Ben başlayayım.
Taş kağıt makas lan. Ben başlamak istiyorum.
Tamam, sen başla.
Tamam sen başla hadi. Cezalar bende kalsın. Al tutuyorum. Bir. Bir tane yiyeceksin.
Bir.
Allah kahretmesin.
Boyum bitmezse.
3. Tamam.
Okey. <laughs> Bir.
Abi. Olacak iş değil ya.
Üç.
Hep 1-3 gidiyor bu.
İki. Altı.
1, 2,
Ayır şunları.
3, 4, 5, 6.
Yemek zorundasın onu.
3.
Üç.
Ananı satayım.
<laughs> Dört ve fazlası çıktı ha sende. <laughs>
Seni seviyorum.
Ya hayır ya. <laughs> Ya hayır. Bir çıkmadı.
Bir tane kaldı. Telefonu çok salladık diye kendinden 5 geldi. 1 kaldı. 1 gelirse
Gelir mi?
imkansız, sen yiyeceksin sen.
Ya of ya, hayır ya.
Aa! Ye. Ye.
Hayatta yemem ben bunu.
Ye. Ne demek yemem?
Yemem.
Ne demek yemem?
Yemem. Vallahi yemem.
Bana öyle bir teklifte bulunman lazım ki ben onu yiyeyim. Bir teklif alayım.
Ne istersin?
Teklif alayım. Hamdi Bey'in teklifini alalım. Benim bunu yemem için.
Beni sevdiğin için yersin diye düşünüyorum.
Ya onun için zaten yerim de sen daha böyle spesifik bir şey lazım bana. Ay, ay hayır ya, dökme hepsini ya.
İğrenç oldu.
Çikolatalı.
Hiç yemek istemiyorum. Aşkım. <laughs>
Oğlum bu ne?
Çok